Tamam ya biz e, dosya açacağız.
Nasıl çetin sesini? Neyse, sıkıntı var mı? Senin için sıkıntı varsa.
Doğru da ben onu e, gidecektim daha şey yapamadım, arayamadım. Numarası vardı bende.
Ben şimdi bir arkadaşımın e, bir dönerci dükkanları var. Ben eve gidecektim. Arkadaşım dedi gel seni eve bırakayım. Ondan sonra bu siparişi bıraktık siteye. Tam motordan inecektik, bir patlama oldu. Bir, bir çocuk, yedi yaşındaki bir çocuk gidip torpil atıyor. Ve benim gözüme denk geldi. Yani ondan sonra gözümden su gibi kan aktı. Ondan sonra ben orada direkt yere çöktüm. Ondan sonra bir şahısın arabasıyla beni hastaneye bıraktılar. Hastane gözümü ilk ilk e, ilk yardım ettiler. Ondan sonra dediler bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Yani göz gitmiş resmen hayatın, yani benim resmen hayatım kaydı. Direkt Diyar- Diyarbakır'a yönlendirdiler. Ondan sonra fakülteye yönlendiler. Biz de fakülteden hani araştırdık. En iyi doktor, en iyi hizmetleri alabilmek için. Biz de geldik bu hastaneye yerleştik. Bir, e, bir ameliyat oldum. Daha yani gözümde şimdi çok yoğun bir şekilde iltihap var. Yani doktor göremezsin diyor. Yani diyor, görmeyeceksin anlamında, yani çok karamsarlık şeyler var arada. Yani ben diyorum bu işin üstünde durulsun. Yani ben bugün e, ben benim bir gözüm gitmiş, başkalarının iki gözü gitmesin, başkalarının bir gözü gitmesin, başkaları ağlamasın, üzülmesin. Yani bugün bu torpil satanlar, bu yasal bir şey değil zaten. Hani bu torpil fabrikaları, bu aracılar, bunlar gelip nasıl gidip yedi yaşındaki çocuk, zaten normalde de yasak, yedi yaşındaki bir çocuğa satıyorlar. Yani devlet müdahale etsin buna bir an önce lütfen. Bir de benim davamın üzerinde durulsun. Hak şikayet ettim. Hak yerini bulsun yani. Bu işin peşinde bırakmayacağız. Bugün ben ağladım, benim annem ağladı ama başka anneler ağlamasın. Başka çocuklar ağlamasın.
E, yeğenim zaten e, Silvan'da ikamet ediyor. Bununla birlikte e, evine ikamet ederken motosikletle bir sitenin önüne gelirken o esnada motosiklette tam inerken o esnada yedi ve dokuz yaşındaki çocuklar maytap, yani başka ismiyle torpil olarak nitelendirdiğimiz bir patlayıcı atması sonucu gözünü kaybetti. İlk aşamalarda yeğenimizin psikolojisi olduğu gibi çök, e, çökme aşamasında belki hastanede çıktığımız gibi psikolog aracılığıyla ya da psikiyatri aracılığıyla tedavi sürecini başlatacağız. Bununla bir, e, ilgili daha net bir şey söylemedik. Yüzde efendim ileriki zamanlarda ameliyat olur, görürsün. Doktor umutlu konuşmuş sonuçta. Yani sonuçta bir gözünü kaybetti tamamıyla. Bununla Birlikte herkes hüzün içerisinde emniyet yetkililerine seslenmek istiyoruz. Burada gereğinin yapılmasını e, yapılmasını istiyoruz.
Tamam abi. Tamam abi. Evet. Evet abi. Tamam abi.
Bir defa daha desin böyle. Yani sıkıntı yok.
Efendim.